Ölmeden önce izlemeniz gereken 100 film. 75 numara Dog Day Afternoon. Sidney Lumet'in bu soygun draması 70'ler Amerikan sinemasının en önemli yapımlarından biridir. Yaşanmış gerçek bir olaydan uyarlanan filmde yılın en sıcak günü acemice banka soymaya çalışan Sonny ve Sal'in hikayesini izleriz. Niyetleri 15 dakikada işi halledip çıkmak olan ikili, işler ters gidince rehinelerle beraber bankada kısılıp kalırlar. Acemi halleriyle ilk soygunları olduğunu da hemen anlarız. Ama bu sıradan bir soygun filmi değildir. Sonny, soygun sayesinde oluşan bu kısa şöhretini ezilen ve ötekileştirilenin hakkını söylemek için de kullanır. Film bir ikindi vakti başlayıp gece yarısı biter. Sadece bankanın içi ve dışarıdaki polislerin göründüğü kısıtlı bir mekan kullanımı vardır. Ama yönetmen 12 Kızgın Adam'da da yaptığı gibi bu tek mekanı filmin güçlü hikayesi, Al Pacino'nun dev oyunu ve dramatik zirveleriyle soluk soluğa bir filme çeviriyor.